Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. 47 yıllık bir öyküye sahip olduğu ifade edilen kanlı terör örgütü PKK, ifade edildiği bir biçimde yaptığı kongre toplantısı sonrasında bugün silah bırakma ve fesih kararlarını açıkladı. Deneyimli isimler açısından ihtiyatla karşılanacak bir açıklamadır. En son benim hatırladığım 2002 yılında da kendisini feshetmişti. PKK'nın böyle bir huyu vardır. Kendisini 1983 yılından bu yana tanıdığımız için özellikle ne zaman köşeye sıkışsa ya kurucu önder diye ifade edilen Abdullah Öcalan yeni bir ideoloji ve yaklaşımla ortaya çıkar yahut Kandil bir yerlerde toplanır, fesih kararı alır. Ama öncesinde mutlaka ateşkes kararı alır. Şu olur, bu olur. Yani sonuç itibariyle böyle bir terör hareketinden bahsediyoruz. Şimdi tabii yapılan açıklama sonuç itibariyle daha önce planlanmış bir sürecin yeni bir kapı aralamasına yol açıyor. Ama silahlar nasıl bırakılacak, fesih edilmesinden sonra nerelere gidilecek falan, bu en az 3-4 yılı alacak bir öyküden bahsediyoruz. İşin içine eğer doğruysa Birleşmiş Milletler de girecekmiş, niye bilmiyorum. Sonuç itibariyle ben bir gerçeği söyleyeyim. Yani PKK zaten fesholmuş bir parti, terör örgütü. Yani Mehmetçik ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özellikle silahlı insansız hava araçları üzerinden sağlamış olduğu büyük üstünlük zaten fesholmuş bir hareketin kendini şimdi Türkiye'nin siyaseti içine nasıl yamayacağının manevralarını gösteriyor. Böyle bir hikaye. Yani bütün şehitlerimizi, gazilerimizi saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Onların mücadelesi bu terör örgütünü feshetmiştir. Onların gencecik bedenlerinin toprağa girdiği süreçlerde bu terör örgütü yok edilmiştir. O yüzden şimdi nasıl bir hikayenin planlandığı ayrı bir öyküdür. Birincisi, hikayenin bir kanadını artık biliyoruz. Amerikan ve İsrail emperyal planlaması çerçevesinde PKK diye adlandırılan, ki bu PKK birkaç kez de isim değiştirmiştir. Yani feshettikten sonra galiba yanlış hatırlamıyorsam bir ara Kadek mi ne olmuştu? Sonra bir ara Kongre gel dendi. Sonra bakıldı ki olmuyor. Tekrar PKK'ya döndüler. Yani bunlar bizim meslek hayatımızda bin defa yaşadığımız öyküler. Bu sefer işi biraz farklı kılan yeni bir anayasa arayışında olan Türkiye'nin siyasetinin, Türk siyasetinin de bu işin içinde parmak izlerinin olması, haddinden fazla parmak izinin olması. Gerekli miydi bilmiyorum. Yani sonuç itibariyle feshediyor kendini. Dediği öyle. Fakat eğer bütün bu işaretler doğruysa Türkiye bu fesih kararı sonrasında uygulanacak siyasi tercihler eğer burada yazıldığı gibi bir sonuca doğru yönelecekse bu ülkede büyük bir problem çıkar. Çünkü benim anladığım kadarıyla Sayın Hakan Fidan'ın da Murat Çiçek'le yaptığı sohbetten de edindiğimiz intibayla Abdullah Öcalan'a özgürlük ve siyasi liderlik yolunu açmayı planlanmış bir süreç bu. Efendim öyle bir planımız yok. Sakın. Yani adamlar önder serbest olmadan, özgür olmadan bu süreç yürümez diyor. Bakın diyor burada işte. Allah Allah. Yani sürekli olarak tekrarlanan Önder Apo'nun bu konulardaki yapacağı işlemler. Peki, yani binlerce, on binlerce insanın ölümüne yol açmış bir terör örgütünün İmralı'daki şahsını nasıl affedebileceğinizi, nasıl önünü açabileceğinizi falan düşünmüşsünüzdür biliyoruz, tahmin ediyorum ama ben iki yerdeki şu anlatımlara takılmış vaziyetteyim. Eğer yeni anayasa bu süreçler çerçevesinde yapılacaksa hiç yapmayalım o anayasayı. Hatta anayasasız bir topluma dönüşelim. Anayasamız olmasa da olur. Yasalarla idare ederiz. Niye? Bakın diyor ki, partimiz PKK kaynağını Lozan Anlaşması ve 1924 Anayasası'ndan alan Kürt inkar ve imha siyasetine karşı halkımızın özgürlük hareketi olarak tarih sahnesine çıktı. Doğuşunda reel sosyalizmin etkilerini yaşadı ve ulusların kendi kaderini tayin hakkı ilkesini benimseyerek silahlı mücadele stratejisi temelinde meşru haklı bir mücadele yürüttü. PKK katı Kürt inkarının, buna dayalı imha siyasetinin, soykırım ve asimilasyon politikalarının egemen olduğu koşullarda şekillendi.
Bu temelde başarıyla yürüttüğü mücadele sonucunda halkımız adına diriliş devrimini gerçekleştirerek bölge halklarının özgürlük umudu ve onurlu yaşam arayışının sembolü haline geldi diyor. Geçiyoruz birkaç paragraf sonra yine bir başka cümleyle karşılaşıyoruz. Diyor ki bu PKK'nın resmi açıklaması. Bakıyorum bu paragraflar bizim ana akım medyada yok. Nedense bilmiyorum. Önder Apo, Kürt-Türk ilişkilerinin sorunsallaştığı Lozan Antlaşması'nın ve 1924 Anayasası'nın öncesini referans alarak ortak vatan ve Kürt-Türk halklarının kurucu öğe olduğu Demokratik Türkiye Cumhuriyeti perspektifini ve demokratik ulus anlayışını Kürt sorununun çözüm çerçevesi olarak benimsedi. Bakın arkadaşlar, şaka değil. Adamlar diyorlar ki biz silah bırakıyoruz, kendimizi feshediyoruz, siyasete gireceğiz, siyasetin içinde yürüyeceğiz ve biz bu cumhuriyeti yıkacağız. Yani esasında adamın niyeti değişmiş. O belirli bir bölgede bağımsız bir Kürt devleti kurmayı planlarken memleketin tamamına sahip olma şansını yakaladığını düşünüyor. Ve bunun için de Lozan'ı ve 1924 Anayasası'nın öncesine dönerek adına Demokratik Türkiye Cumhuriyeti diye koyduğu kendince bir kavrama yöneliyor. Bugünkü anladığımız Cumhuriyeti yok ediyor. Veya yok edilmesi yolunda bir kapı aralıyor. Cumhuriyet tarihi boyunca gerçekleşen Kürt isyanları, 1000 yıllık tarihi Kürt-Türk ilişkisi diyalektiği ve 52 yıllık önderlik mücadelesi, Kürt sorununun ancak ortak vatan ve eşit yurttaşlık temelinde çözülmesinin kazandıracağını göstermiştir. Üçüncü Dünya Savaşı kapsamında Orta Doğu'da yaşanan güncel gelişmelerde Kürt-Türk ilişkilerini yeniden düzenlemeyi kaçınılmaz kılmaktadır diyor. Yani Üçüncü Dünya Savaşı'na gidiliyor. Siz bizimle iyi geçinin, bu cumhuriyeti bir yıkalım. Bizim kafamıza göre hani federal mi olur? Yoksa işte anayasada, bakın ben sadece burada iktidarı hedef almıyorum ha. Yanlış anlamayın. İktidar burada çok sorumlu. Bu sorun büyüdükçe iktidarın başına yazılır bu. Ayrı. Ama Ana muhalefetin de desteklediği seçimlerden önce altılı masada birdenbire birilerinin çıkıp 1924 Anayasası en büyük sorundu dediği dün gibi hatırlıyorum. Demek ki bu işler planlı kardeşim. Amerika bizim siyasetimizin her yerine girmiş. Hani rahmetli İhsan Sabri Çağlayangil öyle demişti ya 12 Eylül'den önce. Meğersem CIA altımı oyuyormuş diye. Oyulmuşuz. Ve bakın bir de yani kongremizin aldığı PKK'nın feshi ve silahlı mücadele yöntemini sonlandırma, silah bırakma değil, silahlı mücadele yöntemini sonlandırma kararı kalıcı barışa ve demokratik çözüme güçlü bir zemin sunmaktadır. Söz konusu kararların uygulanması, Önder Apo'nun süreci yürütüp yönlendirmesini, biraz önce söylediğim hikaye, demokratik siyaset hakkının tanınmasını ve sağlam bütünlüklü bir hukuki güvenceyi gerektirir. Vay vay vay. Bu aşamada <clears throat> Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tarihi sorumlulukla rolünü oynaması önemli olmaktadır. Bir de terör örgütü Kandil'den Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni göreve çağırıyor. Bakın, devlet olmanın birinci koşulu size meydan okumuş olan unsurla bu şekliyle pazarlık etmemektir. Kandil kim ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni göreve çağırıyor arkadaşlar? Kulaklarıma inanamıyorum. Aynı şekilde hükümet ve ana muhalefet partisi başta olmak üzere mecliste temsili bulunan tüm siyasi partileri, sivil toplum örgütlerini, din ve inanç topluluklarını, demokratik basın kuruluşlarını, kanaat önderlerini, aydınları, akademisyenleri, sanatçıları, işçi emekçi sendikalarını, kadın gençlik örgütlerini, ekolojist hareketleri sorumluluk altına girerek barış ve demokratik toplum sürecine katılmaya çağırıyoruz. Anlaşılmıştır. Daha fazla konuşmaya gerek yok. Hoşça kalın.